Efendim Yaşar Kaya.
Haklı çıktın ağam. Akrep yine gösterdi akrepliğini. Koca kayanın oradan, ta koca kayanın oradan suları kesmiş. Tekneleri de kırdırmış.
Ne zaman olmuş bu iş Kaya?
Hattı zatında üç gün falan olmuş. Beyaz gelinciğin tarlası da susuz kalmış.
Tamam, geliyorum hemen.
Hadi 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 hadi. Kaldır kaldır.
Hadi kaldır. Ulan oğlum akı akı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Büyük bir felaket atlattık.
Neyse ki derme çatma da olsa hallolmuş.
Aslan başlara yakışmadıysa özür dileriz ama burayı kurtarmak için acil bir çözüme ihtiyacımız vardı. İnsanlar derme çatma huğlarında sıtmayla cebelleşmeselerdi daha düzgününü de yapardık.
Huğlarda sıtma mı var? Benim haberim yok.
Haberiniz olmaz tabii. Siz orada burada hafta sonları gezerken evet, insanlar sıtmayla cebelleşiyorlar.
Ben gidip insanlarla ilgileneyim. Görüşürüz. Bizim bu huğların ilaç doktor işine bakan biri yok muydu Yaşar Kaya?
Behçet Bey var.